Takla atmayalım lan Berat. Biraz böyle fazla mı samimi olduk seninle?
Biraz fazla oldu.
Böyle
O yüzden böyle
Evet, biraz fazla yakınız yani.
kız arkadaşım olsa direkt bu arabayla gezmek isterim.
uzaktayız yani böyle.
Böyle bir yakınlık, böyle çabuk bir yakınlık kurmak gibi falan derdiniz kalmıyor. Omuz omuza gidersiniz bir öpücük alırsınız.
Evet, kız arkadaşı edinmek isteyenler için mükemmel.
Allah bismillah.
Buradan dön, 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 dön.
Sola yat, sola yat, sola yat.
Koy dizi yere koy, dizi yere koy.
Ağırlık yapsın diye dönerken öteki tarafa yükleniyoruz abi. Arkam temiz. Arkadaşlar sıkı tutunun, kazıklayacağım frenleri. İnşallah önde uçmazsınız biriniz.
Dön. İyiymiş lan frenler abi.
Nasıl durdu lan?
Fena durmadık sanki ya. He? Bu bir tonluk kuvvete göre.
Gayet iyi. Bak.
<laughs> Ufacık tefecik.
İçi dolu turşucuk.
Rengi mengi güzel ama ha.
Tam turşu rengi.
Hem dört kapı falan filan.
Oo, güzel güzel.
Arkadaşlar Motopark TV'de bir ilki yaşıyorsunuz. Çünkü bugün bir otomobil tanıtacağız. Otomobilcik bunun adı. Bugün Yuki'nin AMI serisiyle birlikteyiz. Nasıl?
Vallahi rengi, tatlılığı müthiş bence.
Değil mi? Bak şöyle ben yanına geleyim.
Mükemmel yani.
Boyutlarımdan böyle şey yapın beni. Ne kadar büyük görüyor musunuz? Küçük, dar, böyle şehir içinde kullanılmak üzere tasarlanmış bir araç arkadaşlar. Hani böyle alayım şehirler arası yolculuklar yapayım falan değil de böyle hani şehir içinde daha çok motosiklete binmekten falan korkuyorsanız o zaman işte hem böyle yağmurdan çamurdan da korunmak istiyorsunuz. İşte benim otoparkım var, otomobilimi, aracımı şarj edebilirim diyorsanız Berat gibi bir eviniz varsa, bahçeniz falan varsa arada bahçede fişi takıp gezebiliyorsunuz.
Varsa rahat. Çok rahat.
Böyle nasıl baktığın zaman dışından böyle bir modern bir otomobil gibi duruyor mu?
İlgi çeker. Çok ilgi çekiyor.
Tam bir otomobil denilebilir mi? Yani otomobilci çok olmadığım için yani bilirim ederim ama çok da böyle böbürlene böbürlene anlatmak istemiyorum.
Değil.
Yine böyle otomobil formunda led farları var, mercekleri var, kayar sinyalleri falan var arkadaşlar. Bunlar falan dıştan baktığınız zaman güzel. Böyle tekerler arkadaşlar küçük küçük tekerlekleri var. Hatta böyle lastiklerine bakacak olursanız 12 inç bir jantları var arkadaşlar ve üzerindeki kaporta renkleriyle böyle çizgileri falan var. Bunlar biraz sevimli göstermiş. Tekerlekler birazcık küçük. Onun dışında böyle baktığınız zaman bunu diğerlerinden ayıran en büyük özelliği ise 2 değil 4 kapısı var arkadaşlar. Yani hem isterseniz sürücü tarafından bindiğiniz hem de böyle yolcu tarafından binebildiğiniz bir kapısı var. Gel Yasin'cim gösterelim. Böyle hepsinde 4 cam otomatik var arkadaşlar ve içeriden kilitleyebiliyorsunuz böyle camları. Bunlar böyle bak kapı sesine bak. Gördün mü? Bak ses geliyor. Bagajı açmak isterseniz minnak bir bagajı var. Berat'cığım bagajı açar mısın? Ben şuradan bir kol yardımıyla buradan bagajı açıyorsunuz.
Haydi patlat. Bak sese bak.
Aa, amortisör de var.
Süspansiyon amortisörü.
Amortisör de var. Ama bagajda pek bir yeriniz yok arkadaşlar. Onu size söyleyeyim.
Çok rahat, evet.
Böyle benim bir çantam sığdı. Berat'ın bir montu var. Fakat şöyle burada kaldıraçlar var. Göstereyim.
Şuradan bunu da kaldırıyorsun. Böyle ön koltuk yatıyor. Yattığı zaman biraz bagaj hacmi tabii ki artıyor arkadaşlar. Yine böyle farları marları, geri vites ışığı burada duruyor. Kaldıralım bagajımızı.
Çok çok tatlı. Çok tatlı.
Bagajımızı kaldırıyoruz. Şöyle iki tane kol yardımıyla birlikte bunlar buraya oturuyor. Bagajı da böyle gösterdik. Bir arka koltuk testi yapalım mı Berat Bey? Ne dersiniz?
Biraz zor ya arka kol.
Ben mi bineyim, sen mi bineceksin?
Ben ilk başta 4 kapalı dedin ya, şaşırdım.
He?
Nasıl 4 kapılı? Nasıl bineceğiz abi dedim yani.
<laughs> Ama arkası daha rahat önden.
Mümkün değil. Arkası daha rahat kesinlikle.
O zaman şimdi bana, ben zaten ufak tefek bir kişiyim arkadaşlar.
Hadi.
Bence Berat otursun. Ben şu gözlüklerimi falan alıyorum kardeşim.
Tamam.
Bana inanmıyorlar biliyor musun bazen?
Burada bir sıkıntım var sadece.
Buyur sen otur. He?
Şimdi oturuyorsun, tamam bak, tek ayağını atıyorsun. Abi ikinci ayağı atarken şu tekerin üstünde kalıyor ya.
He?
Sadece bu biraz etkiliyor. Şurada birazcık büyük ayağım varsa, evet 46 numara ayağım varsa biraz zor oluyor ama yok normal bir insansanız abi rahat.
Kardeşim git 1 milyon para ver otomobil al o zaman. Hadi. <laughs> İyi mi? Bir de ben öteki tarafa gelebilir miyim?
Gel.
Gel Yasin Bey. Buradan bir de ben bineyim. Şunları kenara alır mısın?
Gel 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 gel.
Görüyor musun? Benim gibi küçük adamsan pat diye biniyorsun bak.
Tık.
Yani böyle bindiğin zaman arkada evet böyle kilometrelerce gidemeyebilirsiniz.
Biraz
Ama bir kupe otomobilmişçesine. He, ne dersin?
evet evet. Tabii canım, Mercedes serilerden <laughs> aynı şeyde.
Şöyle indireyim. Yine çok samimi olduk lan. Yine omuz omuza olduk.
Biraz temas etmen lazım.
Manitamla binsem şöyle.
Bu çift arabası.
<laughs>
<laughs> İki çift geldi mi çok rahat hareket eder. Temas bağımlıları için mükemmel.
Ben bu kadar samimiyet fazla bana. Ben biraz inmem lazım.
Temas bağımlıları bu arabayı çok sevecek.
Yani gördüğünüz gibi böyle bir otomobil arkadaşlar. Yani küçük, dikkat çekici. İnsanlar böyle trafikte sürerken aa o falan bakıyor. Biraz detay vereyim size. Araç arkadaşlar 5 tane aküden oluşuyor. 60 watt bir aküsü var. 3500 watt da motor gücü var arkadaşlar bunların. Yaklaşık 120 kilometre menzil sunuyor size abi. Gel önden bir geçelim hocam. Berat Bey siz direksiyon alabilir miyim?
120 kilometre D'de mi sunuyor, S'de mi sunuyor?
Ya 100 işte o minimum değerlerde. Yani sen ekonomi gideceksin.
Ha, minimum değer.
Bir farları yak, bir kontağı çevir, bir sinyal.
Anladım.
Bak görüyor musun kayar sinyalleri? Bak. Kayar sinyaller var arkadaşlar otomobilde. Bir de kaputu açarsak sevinirim. Yukarıdan o, ön taraftan. Heh. Arkadaşlar gelin size bir kaputun içini de göstereyim. Şurada bir tane kolu var. Bir dakika neredeydi o? Heh. Hemen buradan kaputtan, amortisörlü değil kaput ama olsun. Olsun. Yine normal bildiğiniz otomobil gibi iki amortisör burada sizi karşılıyor. Burada silecek suyunuz bile var. Bizimki bitmiş ama Yasin Bey dolduralım bunu bir ara. Bir tane akü burada var arkadaşlar. Şu aşağıda. Bir tane akü de burada var. 3 tane de arkada var. Denge ağırlık merkezi yapsınlar diye. Burada farlarınızın ayar şeyleri var. Çeviriyorsunuz böyle cıvata gibi. Buradan farlar yukarı aşağıya kalkabiliyor. İçeride bir tane fan sistemi var. Bu çok soğuk havalarda eğer fan açacaksınız arabanın içinde üşümeyin diye. Böyle çok arabayı sauna gibi yaptığını söyleyemeyeceğim ama içeriği ılıtıyor. Tek modu var, onu açıyorsunuz. Ama içeride güzel bir ekran var. Telefonunuzla Bluetooth'la bağlanıp müziklerinizi falan açabiliyorsunuz ve geri görüş kamerası var. Hocam geri görüş kamerasına gelir misin?
Geri görüş.
Gözüküyor muyum?
Gözüküyorsun. Biraz daha indir kafana. Evet.
Arkadaşlar beni şu anda tam olarak geri vites kamerasından görüyorsunuz. Arabanın hemen arkasında konumlanıyorum. Buradan böyle geri geri gelirken Arkanızı kontrol edebiliyorsunuz. En azından böyle bir şey var. Benim arabamda geri vites, geri görüş kamerası bile yok. Koskoca Skoda dersin bir de. Yani
Ben de şey bir ötmüyor bile ya benim arabamda. Kamerayı geçtim, ötmüyor bile. Çok arabaya vuruyorum.
arkamdan konuşuyorsan bozuşuruz kardeşim.
Benim arabanın arkasından konuşuyorum. Ötmüyor bile.
<laughs> Şimdi dediğim gibi araç böyle.
Eski arabam ötüyordu.
Çok da fazla böyle lafa boğmayayım. Güzel eğlenceli bir içerik çıkaralım. Hadi araca binelim. Ondan sonra gezelim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bu tarz araçları böyle Citroen Ami var, Yuki Amy var. Böyle birkaç tane daha model var. İstiyorsanız onları da çekeriz. Böyle bir like atarak, yorum yaparak. Daha ne diyeyim? Hadi biz çıkıyoruz yola.
Yap yapacağını kardeşim. Yap yapacağını.
Vurun tuşlara, yıkın be.
Beğen, yorum yap. Yap yapacağını.
Kemal kardeşim, seni dükkana kadar bırakmamızı ister misin?
A few moments later.
Ne diyorduk arkadaşlar? Motor gücü 3500 watt bir motor gücü var aracın. 60 watt da akü var. 5 tane akü var arkadaşlar araçta. 2 tane önde, 3 tane de arkada var.
Ben rahatım. Sen iyisin değil mi?
Ben de iyiyim.
İyisiniz tabi. Senin arabadan büyük kardeşim.
Yok canım, o
Yok.
Kemal'in Civic'ten büyük arkadaşlar araba.
kadar da değil lan.
<laughs>
Yani ön tarafı komple bir araba kadar yani.
Olabilir.
Ama nasıl dikkat çekiyor? Bütün gözler üstünde.
Abi çok aşırısın ya.
Rengi de çok güzel.
Yani çok hoş bir tatlı bir araba yani.
Peki bu
Rengi.
Kızların bence özellikle ilgi odağı olabilirsiniz yani.
Elektrik sesi de güzel. Bu gaza bastığı zaman
Rengi de çok güzel.
karşı cinsten bir enteresan bir Ferrari sürmüşçesine bir ilgi bekliyorsanız burada yanılıyor olabilirsiniz.
da yapıyor, o da güzel.
Size sevimli diye bakıyorlar arkadaşlar. Zengin diye değil. <laughs> Sağdan gidiyorum Kemal'im.
Gidelim. Gidelim başkanım.
Böyle arkadaşlarımız arkadaşlar gün içinde işlerinden kaçırıp
Evet.
ses. Böyle biraz kalabalık
Bir ses duyduk sanki ama.
Evet, biraz olabilir.
binince arka amortisörler yumuşak olduğu için biraz çamurluklara bazen 4 kişi binince kık kık sürtebiliyor arkadaşlar. Biraz da tümseklerden ya. Ama amortisör o kadar sert değil bak.
Değil abi. Normal yani.
Bu arada 4 kişi bindiğimiz için amortisörler biraz daha bence yumuşamış olabilir. Çünkü ben tek sürdüğüm zaman bu kadar yumuşak olmuyordu.
Daha mı zıplatıyordu böyle?
Biraz evet, biraz öyle geldi bana. Yaklaşık 6-7 saatlik de bir şarj süremiz var arkadaşlar. Takıyorsunuz evde fişinize, otoparkınızda falan 6-7 saatte doluyor. Adam akıllı gidersen diyor ki 120 kilometre falan menzili var. Ama böyle biraz hep seride kullanırsanız bizim gibi gaz pedalınız dipte ki bazen öyle kullanmanızı istiyor.
Lan!
Köpek kovalasa kaçamayacağız aga ya. Kaç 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 kaç.
<laughs> Yani bu arabaya göre 447 kiloydu değil mi? 447 kilo yani biz burada zaten kaç kilo olduk?
447 kilo bataryalar hariç arkadaşlar. 5 tane batarya var üzerinde. Bunlar hariç.
500.
400 450 olduk yani.
Tabii rahat varız.
450.
Yaklaşık şu an bir tonun üstündeyiz.
Yani araba bayağı taşıyor o zaman yani.
Ha?
Araba bayağı fazla taşıyor.
Bak 40 kilometre, arkam temiz. Arkadaşlar sıkı tutunun, kazıklayacağım frenleri. İnşallah önden uçmazsınız biriniz.
Tuttum.
İyiymiş lan frenler abi.
Nasıl durdu lan?
Fena durmadık sanki ya. Ha?
<laughs>
Bu bir tonun kuvvete göre
Gayet iyi.
Bak.
<laughs> fren testi.
İz, iz var orada.
Beklemiyordum bu kadarını
Lastik izi.
Fren testini de yaptık.
yani hakikaten.
Tabii ki arkadaşlar ABS yok.
Evet, aynen.
aracımızda. Ama en azından çamurdan mamurdan geçerken korkmuyorum abi. Çamur olmuyorum. Kapalı bir kutuda gidebiliyorum. Biraz böyle fazla mı samimi olduk seninle?
Biraz fazla oldu.
Böyle
O yüzden böyle
Evet, biraz fazla yakınız ya.
kız arkadaşım olsa direkt bu arabayla gezmek isterim.
uzaktayız yani böyle.
Böyle bir yakınlık, böyle çabuk bir yakınlık kurmak gibi falan derdiniz kalmıyor. Omuz omuza gidiyorsunuz, bir öpücük alırsınız.
Kız arkadaş, evet, kız arkadaşı edinmek isteyenler için mükemmel yani. Mecburi temas.
<laughs> Ama biz yine mesafemizi kollayalım kardeşim birazcık.
Ya ben araya şöyle bir iki parmak.
<laughs> Kemal.
Sen de sarılmak ister misin?
Zaten şu anda temastayız yani deli gibi.
Arkada işler birazcık karıştı gibi.
<laughs>
Kemal bize bir çay ısmarlar mısın kardeşim?
Yo, biz çok rahatız. Ben rahat.
Ayıp ediyorsunuz, ne demek.
Oo, dur bakayım.
Olduğumuz yerde dönüyor olma ihtimalimiz kaç kanka?
Oo, valla evet. Bilmiyorum, dış görüntüyü çok merak ediyorum ama.
Olduğumuz yerde dönebiliyor muyuz? Başım döndü benim peki. Buna ne diyorsun?
Of, bir de sola doğru dön de bari kendimize gelelim.
Bir de sola doğru döneceğim.
Allah.
Takla atmayalım lan Berat. Olduğunuz yerde 360 derece dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir güzelliği var. Yasin sen ortada kal kardeşim öyle. Senin etrafında dönelim. Hayat senin etrafında, bu dünya senin etrafında dönmüyor Yasin, bunu bil. Biz dönüyoruz.
Ama biz döneriz.
Ama biz döneriz kardeşimiz için her şeyi yaparız. Hihi, polisler bile bizi izliyor. Gelecekler şimdi. Polis diyor ki şunun plakası yok mu lan diyor. Şunu bir alalım.
Evet evet, polisle bir sıkıntı yaşayabiliriz.
<laughs> Böylece size nasıl döndüğünü de göstermiş oldum arkadaşlar. Evet Apo abi, seni de almadım demem arabamda, gördün. Bak 4 kişiyiz, sanayide her türlü yere gideriz.
Hacı abi ben sığdıysam herkes sığar, merak etme.
Diyorsun.
<laughs>
Yasin biraz şikayetçi dizlerinden abi.
Yani dediğim gibi hani vallahi bak ben iyiyim ama ha, sıkıntı yok.
Abi ben de biraz götten şikayetçiyim. Biraz vuruyor kasislerde.
He?
Kasislerde biraz öttürüyor.
Evet, tam tekerin üstündeyiz galiba.
Evet abi, çünkü zaten şöyle yandan mı abi, <laughs> şöyle bir hamleyle.
İki tekere kaldırır mısın arabayı? <laughs> Hani bak Dakar'a falan gittin, orada görmüşsündür Arapları böyle.
Bak nasıl yanlıyor.
El freni de çektim, gördün mü?
Vay, yine drift yaptı.
Nasıl yanlıyor.
Yaparım böyle hareketler, bilirsiniz.
Arap usulü.
Nasıl sence?
Güzel.
Beğendin mi?
Sessiz, sakin, vıcık gidiyor yani.
Abi yapacak bir şey yok.
He.
Elektrik şey, dünyaya ayak uyduracağız Apo abi.
Vallahi bile kaç para şimdi bu?
250.000 TL'cik Apo abi.
250.000 TL'cik.
Sana 249.999.
Allah razı olsun.
Ne demek?
<laughs>
Ne demek? Arabayı bir yıkayalım diyoruz da.
Tamam, çek yıkamacıyı.
Ya senin yıkamacı çok pahalı istiyor ya.
Yalnız biraz yavaş git. Biraz istihap haddini doldurduk.
Arkada biz.
<laughs>
Ne, sana bir selam verelim dedik Apo abi.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Senin için sanayiye girdim bak.
Allah razı olsun.
Ben buradan dönüyorum.
Sen oradan dön.
Allah bismillah.
Buradan dön. Dön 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 dön.
Sola yat, sola yat, sola yat.
Koy dizi yere koy. Dizi yere koy.
Ağırlık yapsın diye dönerken öteki tarafa yükleniyoruz abi.
<laughs>
Apo abi saygılar. Kendine iyi bak.
O zaman görüşürüz. Kendinize
Efendim
Görüşürüz.
iyi davranın.
buyurun. Abi dikkat et yani.
Görüşmek üzere Apo abi.
Hoşçakalın. Ana.
Tamam.
Bir dakika dur, ineceğim şimdi.
Ben itiyorum seni abi burada.
<laughs> İneceğim bir dakika.
Ben itiyorum seni. Dayandım.
Tamam, başardım.
Hadi görüşürüz Apo abi.
Hadi bay bay.
Rampalarda hızınız yaklaşık bir 10 kilometre, 15 kilometre hızlara kadar düşüyor. O zaman sizi biraz işin açığı tedirgin ediyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani. Ama düzlükte kullanırsanız sıkıntı yok ama çok rampayı çıktığınız zaman mesela şu an bile bak bir tık yavaşladık, dikkat ederseniz. Hızlanamıyorum, dip gaz gidiyorum. Bunu da bilin. Çok rampalı bir yerde oturuyorsanız mutlaka bunu göz önünde bulundurun.
Ya küçücük kardeşim zaten. <laughs> Çok. Ya ama şey güzel. Bir tek sıkıntısı bence bayır işi yani. Bayırda gerçekten
Evet, bayır olayı gerçekten biraz sıkıntı ya. Çok bayır dik yerlerde falan oturuyorsunuz, bunu bir değerlendirin. Bence mutlaka test edin bunun için arkadaşlar bu olayı.
yani, evet.
Ama onun dışında ben şöyle ufakça toparlamam gerekirse pratik, şehir içinde park sorunu yok. Eğer ulaşımınız evinizle iş yerinizin arası çok yakınsa, ya ben motosiklet kullanamam, karı var kışı var ıslanmak istemiyorum diyorsanız öyle bir alternatif değerlendirebilirsiniz. Tam bir otomobil gibi mi? Evet, bir otomobilde aradığınız her şey bunun içinde olmayabilir. 4 kapısı var. Güzel, korunaklı, saç kaportası var en azından. Arkaya da böyle eşiniz dostunuz bugün görmüş olduğunuz gibi, evet. Salon salomaj değil. Zaten küçük bir araç arkadaşlar. Dışarıdan bakıldığı zaman epey küçük olduğu için bunu da belli ediyor. Dediğim gibi bazı şeyler analog ama burada böyle bir multimedya ekranı falan var. Yani bu teknolojinin daha da gelişeceğine inanıyorum ben şahsen.
Ya teknoloji kısmında bu arada çok iyiler bence.
Abi,
Bak geri görüş kamerasından tutsan şeye kadar bayağı iyi.
frenleri, geri görüş kamerası falan var. Bir kaloriferi çok kışın soğutma, ısıtmayabilir. Tramvay geliyor, kaçın. Bir de dediğim gibi 55 kilometreyi geçmiyor.
Bir de
E5'e düştüğünüz zaman, E5'e indiğiniz zaman o anlamda orada belki bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Araçlar böyle arkanızda birikmeye başladığınız zaman panik yapıyorsunuz. Lan küçücük bir şeyim ben, nereye kaçacağım falan diyorsunuz. Ama park pratik, D, R, geriye gidiş, ileriye gidiş kavramaları falan fena değil. Biraz daha kuvvetli olsaydı keşke, isterdim ben.
evet ama şey güzel. Şimdi normalde küçük ve elektrikli araçlarda hani mobilitelerde, scooter gibilerde çok fazla fark edilmiyorsun.
Evet.
Bu o kadar tatlı ki.
Evet.
İnsanlar fark ediyorlar ve duruyorlar. Yani gözlemlemek için, bakmak için bile duruyorlar. O çok güzel bir şey.
Meraktan böyle insanlar herkes çok soru alıyorsunuz.
Evet.
Ya bu ne falan.
Çok.
Aa, herkes sizi parmakla falan <laughs> gösteriyor böyle.
Evet.
Değişik bir araç. AMY hakkında sorularınız varsa arkadaşlar mutlaka aşağıya yazın. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz, tamam mı? Onu unutmayalım.
Onu unutmayın abi.
Ve bu tarz elektrikli araçları ben çekmek istiyorum arkadaşlar. Bir tane de böyle başka bir iX'imiz var. Onu çekmek istiyorum. İsterseniz iX çekeriz. Bir büyük bir küçük yaparız. Bununla ilgili bir şeyler yapmak istiyoruz. Siz de eğer izlemek isterseniz bir like tuşuna basarak bunu bize gösterebilirsiniz. O yüzden bizden bu kadar olsun. Arkadaşlar bu videoya eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim size.
Ne demek? Bize bu zevki yaşattığı için biz teşekkür ederiz.
Yasin Bey teşekkür ederiz. O yüzden kendinize iyi bakıyorsunuz. Diğer bir elektrikli otomobil serimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.
Şey yapayım mı şunu? Ça!
Ride it like the bee, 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 bee. Yeah, you like that sweet, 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 Sweet. Ride it like a bee, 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 bee.